Dairemizin Serkan'ım
Abi çektiğimiz video bakacağımız daire, bitecek dairenin aynısı.
aynısı.
77 brüt net 50 metrekare 1+1.
1+1.
Balkon yine aynı.
Yapılışları aynı böyle mi balkon?
Aynı balkonu vesaire her şey aynı abi. Balkona şöyle çıkabilirsin abicim.
Heh.
Yine şöyle iki taraflı da açılabiliyor.
Heh.
Bak şöyle iki taraflı.
Videoyu alıyoruz değil mi?
Tabii alıyorum abi.
Evet.
Yine birebir aynı metrekare. Hemen arkan aynı abi.
Bu büyük balkon büyüklüğü de aynı böyle. Heh.
Hemen şurası bu kısım klimanın dış ünite yeri.
Heh.
Klima dizi şeyi hazır ya, tesisatı hazır.
Anladım. Tesisat hazır, klimayı koyacağız buraya.
Dışarıyı koyuyor. İç taraftaki ünitesi de burası abi, şurası.
Şuraya da.
Evet, kutuyu çıkartıp koyabiliyorsun abi.
Aynen canımın içi.
Abi yine buralar vestiyer ayakkabılık, ayakkabılıklar, vestiyerler.
Heh.
Yine buralar hepsi aynı abi.
Evet. Sigorta paneli. Buradan Serkan'ım.
Abi hemen şu karşısı çamaşır makinesi, kurutma makinesi yeri burası.
Heh. Yeri.
Evet, burada normalde diğerlerinde raf yok. Burada kiracı vardı. Kiracı raf yaptırmış.
Ya kendi raf yaptırmış.
Kendi yaptırmış abi rafı.
Tamam bir tane.
Abi dairede elektrik yok ama hemen ben sana şöyle ışık yapayım şu telefonla.
Kurban olurum seni veren Allah'a. Sağ ol bir tanem.
Abi şöyle ben yine şöyle göstereyim.
Heh. Sen yapabildiğin güzelliği yap bize. Demek ki burada ne var yine?
Abi burası yine yatak odası. Her şeyle aynı. Yatak odası da 10,5 metrekare.
10,5 metre.
Her şeyle aynı abicim.
Aynı.
Yine burada tavan yüksekliği 2,81 aynıdır.
Tavan yüksekliği aynı. Aynı.
Metrekaresi de aynı.
Bu havalandırmamız var burada.
Tabi orada da yine bir penceremiz mevcut.
Evet.
Abi yine şöyle holüm var. Yine buralar işte bulaşık makinesi, set üstü ocak, fırın.
Evet.
Yine buralarda dolaplar mevcut.
Aha.
Yine böyle abi. Yine burada bir şeyimiz var abi. Davlumbazımız var.
Davlumbazımız. Evet.
Davlumbaz var abi. Yine burada dolaplarım mevcut.
Aynı.
Burası bu elektriklidir abi.
Elektrikli. Aynı.
Elektrikli. Yine bu fırın. Sıfırdır bunlar hepsi. Yine burada bir bulaşık makinesi. Yine buralar abi şöyle, buralar parmak izi yaptığı için şurada bir çıkıntı var.
Heh.
Şu çıkıntıyı şöyle çektiğin zaman parmak izi yapmıyor.
Aç kafası.
Tabii.
Tamam.
Abi şurada görüntülü diyafonum var.
Aynen.
Aşağıda geleni işte basıyorsun, kameradan görebiliyorsun.
Heh.
Şu an oturum olmadığı için bunlar hepsi kapalı.
Anladım. Anladım. Anladım.
Şuna bastığın zaman asansörü senin katına çağırıyor. Beklemiyorsun asansörü.
Ah. Gelen asansöre biniyorsun.
Tabii. Buranın kullanım kılavuzunu yine yönetim veriyor abi size. Her şeyle veriyor abi.
Anladım. Anladım. Tamam.
Her şeyle aynı abi. Şöyle.